Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Çorumun neyi meşhur, Çorum'un en meşhur yemekleri nelerdir? Çorum, İç Orta Karadeniz bölgesinde Çorum ilinin merkezi ve aynı isim ile merkez ilçesi olan şehir. iki bin on dokuz yılı itibarıyla iki yüz doksan dört bin sekiz yüz yedi kişilik nüfusa sahiptir. Orta Karadeniz bölgesinde yer alan Çorum'un öyle nefis lezzetleri var ki, ülkemizin dört bir yanına nam salmış durumda. Gelin, bu lezzetleri beraber inceleyelim. Çorum'un en meşhur ürünleri, çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Çatal aşı, İskilip dolması, pastırmalı madımak, yaprak içi aşı, Çorum mantısı, söbelek dolması, yırtma aşı, teltel. Çorum'un meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Çatal aşı. Doyuruculuğuyla bilinen çatal aşı, yeşil mercimek ve buğday ile hazırlanan enfes bir çorbadır. Öyle ki çorba olarak tüketilse de yemek kategorisine de kolaylıkla girebilir. İskilip dolması. İskilip ilçesine özgü yemeklerden biri olan bu enfes dolma özellikle düğünlerin vazgeçilmez yemeklerinden sayılıyor. Büyük kazanlarda en az on beş saat pişirilerek hazırlanan bu yemeğin başrollerini ise akçeltik pirinci, et, et suyu ve kuyruk ya da sığır iç yağı paylaşıyor. Pastırmalı madımak. Görünüşü ıspanağa benzeyen bu yemek madımak ve pastırmanın buluşmasıyla ortaya çıkan Çorum'un yöresel lezzetlerinden biri. Yaprak içi aşı. Bu yemeğin içinde yok yok. Mercimek, nohut, kuru börülce, bulgur ve daha çeşit çeşit malzemeyle hazırlanan yaprak içi aşının en büyük özelliği ise asma yaprağıyla servis edilmesi. Çorum mantısı. Ülkemizde pek çok çeşidi bulunan mantının bir de Çorum usulünü deneyin. Hamuru, kıyması, bol salça sosu ve tereyağı ile ortaya çıkan bu muhteşem lezzet Çorum'a yolu düşenlerin mutlaka denemesi gereken nefis tatlardan biri. Üzerine sarımsaklı yoğurt koymayı da unutmayın. Söbelek dolması. Bir mantar yemeği olan söbelek dolması Çorum'un en özel lezzetlerinden biri. Onu özel kılan ise kullanılan mantarın Çorum ve civarında yetişen morel mantarı olarak da bilinen kuzu kulağından yapılmasıdır. Yırtma aşı. Çorum'un muhteşem yöresel yemeklerinden biri olan yırtma aşı, adını asma yapraklarının yırtılarak yapılmasından alıyor. Ekşi sevenlerin beğenisini kazanacak olan bu yemek istenirse kuşbaşı et veya kemikli kuzu incikle de taçlandırılabiliyor. Teltel. Pişmaniye sevenlerin oldukça beğeneceği teltel tatlısı, un, şeker ve su ile hazırlanıyor. Çorum'un meşhur ürünleri nelerdir? Çorum denilince akla elbette ilk olarak leblebi geliyor. Hele bir de taze kavruluyorsa, kokusuyla bile sizi kendine çekecektir. Çorum'a has bir diğer ürün olan kargı tulum peynirini de unutmayalım. İnek, koyun ve manda sütünden elde edilen bu peynir epey emek istese de tadı buna değer doğrusu. Çorum'un diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Çorum yöresinin diğer lezzetli yiyecekleri şu şekilde: hingel mantısı, sırık kebabı, yangıç, sıkma baklava. Ülkemizin en güzel şehirlerin meşhur yemek kültürleri için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.